Hepinize merhaba sevgili öğrenciler. Mayıs ayına ait örnek sorular yayınlandı. Hemen sizlerle bu örnek soruların çözümlerine bakalım. Birinci soruyla başlıyoruz. Aşağıda dikdörtgen biçiminde bir tabela görseli verilmiştir. Buna göre bu tabelada alüminyum çerçevenin içinde kalan afişin kapladığı dikdörtgen biçimindeki bölümün alanı desimetre kare cinsinden aşağıdakilerden hangisine eşittir? Arkadaşlar öncelikle istediği dikdörtgensel bölgenin kenar uzunluklarına bizim önce ulaşmamız lazım. Şuraya dikdörtgenimi çiziyorum arkadaşlar. Şimdi 3x'ten şuradaki 3, 3, 6 desimetrelik uzunluğu çıkardığım zaman buraya 3x eksi 6 desimetrelik bir uzunluk kalacaktır. Şimdi şurayı bulmam lazım. Bunun için 3x'ten x'i çıkarıyorum. 2x. 1 burada var arkadaşlar. 3 de burada var. Toplam 4 daha çıkarıyorum. Buradan 2x eksi 4 desimetre uzunluk bulmuş oluyorum. Şimdi de alanı hesaplayacağım. 3x eksi 6 ile 2x eksi 4'ü çarpacağım arkadaşlar. 3x ile 2x'i çarptım 6x kare. 3x ile eksi 4'ü çarptım eksi 12x. Eksi 6 ile 2x'i çarptım eksi 12x. Eksi 6 çarpı eksi 4'ten artı 24 olacaktır. Düzenlemeye devam ediyorum. 6x kare eksi 24x artı 24. Bu ifadeyi de ben 6 parantezine alırsam 6 parantez içinde x kare eksi 4x artı 4 sonucuna ulaşmış olurum. Aradığım cevap A seçeneği. Duatlon koşu etabı ile başlayıp bisiklet etabı ile devam eden ve tekrar koşu etabı ile biten bir spordur. Aynı anda yarışa başlayan sporcuların sırasıyla bu etapları tamamlaması gerekmektedir. Bu yarışı etapları tamamlama sürelerinin toplamı en az olan sporcu kazanmaktadır. Arkadaşlar bu yarışı kazanmak için toplamda en az sürede koşmak gerekiyor. Bir ilçede düzenlenen festival kapsamında duatlon yarışı düzenlenmiştir. Aşağıda bu yarışı tamamlamayı başaran 4 sporcunun etapların her birini tamamlama süreleri verilmiştir. Buna göre bu yarışı hangi sporcu kazanmıştır? Arkadaşlar sporcuların sürelerini toplayacağız. En küçük süreye bakacağız. Karekök sayılarda toplama yapabilmek için kök içlerinin aynı olması gerekiyor. Ben bu ifadeleri parçalıyorum. Kök 8 4 çarpı 2'den 2 kök 2. Kök 50 25 çarpı 2'den 5 kök 2. Kök 32 16 çarpı 2'den 4 kök 2. Harun'un sürelerini topladığım zaman 11 kök 2 olacak arkadaşlar. Devam ediyorum.
Erdem'e bakalım. Kök 48 16 çarpı 3'ten 4 kök 3. Bu da 4 kök 3. Topladığım zaman 9 kök 3 olacaktır. 45'i parçalıyorum. 9 çarpı 5 45 yani 3 kök 5. Bu da 3 kök 5. Topladığımızda 6 7 kök 5 olacak Mustafa'nın süresi. Sıra geldi Bülent'e arkadaşlar. 63 ve 28'i parçalayalım. 9 çarpı 7 63 yani 3 kök 7. 7 çarpı 4 28, bu da 2 kök 7. Topladığım zaman 5, bir de orada var 6 kök 7. Şimdi bu sürelerden hangisinin büyük hangisinin küçük olduğunu anlayabilmek için katsayıları kök içine alalım arkadaşlar. 11 içeri 121 olarak girdi. 2 ile çarptım. Kök 242. 9 içeri 81 olarak girdi. 81 çarpı 3 243. 7 içeriye 49 olarak girdi. 49 çarpı 5 arkadaşlar. Kök 245. Bülent'e geldik. 6 içeri 36 olarak girdi. 36 ile de 7'yi çarptığım zaman kök 252 olarak bulunmuş olur. Baktığım zaman en az süreye sahip olan Harun'un bu yarışı kazandığını görmüş oluyorum. Üçüncü soru, İpek böceğinden elde edilen yaş koza bekletilip kuru kozaya dönüştürülür. Ardından kuru koza işlenerek ipliğe dönüşür. Paraşüt ipi üreten bir fabrikada yaş koza kurutulurken kütlesinin %87,5'unu kaybetmektedir. Kuru kozadan kütlesinin %25'i kadar iplik üretilmektedir. Bu fabrikada bir ipek böceği üreticisinden 211 kilogram yaş koza, başka bir ipek böceği üreticisinden ise 208 kilogram kuru koza satın almıştır. Evet, fabrika iki ayrı yerden arkadaşlar ipek böceği satın alıyor. Birisinden yaş koza alıyor, diğerinden kuru koza alıyor. Fabrika üreticilerden aldığı kozaların tamamını işleyip iplik elde etmiş ve elde ettiği ipliğin tamamını kilosu 211 TL'den satmıştır. Buna göre fabrikanın ipliklerin satışından elde ettiği gelir TL cinsinden aşağıdakilerden hangisine eşittir? Arkadaşlar yaş koza kurutulduğunda %87,5 bir kayıp var. O zaman geriye ne kalıyor? %12,5 kalıyor arkadaşlar. Bunu da ben 12,5 bölü 100 şeklinde yazabilirim. Arkadaşlar şu şekilde pratik bir yorum yapabiliriz. %25 çeyreği dörtte biri. 12,5'da 25'in de yarısı olacağı için demek ki bu 8 kadar anlama geliyor. 12,5 bölü 100 1 bölü 8'e denk geliyor. Şimdi 211 kilogram yaş kozanın 1 bölü 8'ini bulalım arkadaşlar. 211 çarpı 1 bölü 8. Bunu da 2 üssü 3 olarak yazıyorum. Burada tabanlarım aynı. Üstlerimi çıkardığım zaman 2 üssü 8 kilogram elde ettim. Bunun da arkadaşlar ne yapıyorum? İşlerken Kütlesinin %25'i kadar iplik üretiyorum. O zaman bu ifadenin de ben 1 bölü 4'ünü alacağım. Bunu da 2 üssü 2 ile gösterdiğim zaman 2 üssü 6 olarak bulmuş oluyorum arkadaşlar. Peki şimdi burada iplik üretimi gerçekleşti. Diğerinde de arkadaşlar bakın kuru koza almıştık. Bunun da yine %25'ini kullanacağız. 2 üssü 8 çarpı 1 bölü 2 üssü 2. Buradan da 2 üssü 6'lık bir iplik elde etmiş oluyoruz. Şimdi ikisini topluyorum arkadaşlar. 2 üssü 6 artı 2 üssü 6. 2 tane 2 üssü 6. Buradan 2 üssü 7 elde ederim. Bunun da kilogramını 2 üssü 11 liradan sattığım zaman buradan 2 üssü 18 TL elde ettiğimi bulmuş oluyorum. 2 üssü 8 de arkadaşlar şıkları incelediğimiz zaman 8'i 2'nin 3. kuvvetinin 6. kuvveti yazdığım zaman buradan 218'e ulaşmış olurum. Aradığım cevap B seçeneğidir. Dördüncü soru arkadaşlarım. Bora ve Işıl aldım verdim ben seni yendim tekerlemesiyle oynanan oyun için aralarında belirli bir mesafe bırakıp karşılıklı durmuşlardır. Aşağıda oynadıkları bu oyunun kuralları verilmiştir. Oyuna ilk başlayan oyuncu topuğunu A ve B noktalarından birine koyarak tekerlemenin her kelimesinde ayağının uç noktasına diğer ayağının topuğunu değdirerek tekerleme bitene kadar ilerlemeye başlar. İlk oyuncu tekerlemeyi bitirdiğinde diğer oyuncu aynı şekilde rakibine doğru ilerler. Tekerlemenin herhangi bir kelimesinde diğer oyuncunun ayağının uç noktasına ilk değen ya da ayağının üstüne ilk basan oyuncu oyunu kazanır. A noktasından oyuna ilk başlayan Bora'nın ayakkabısının uzunluğu kök 512 cm. Sonrasında B noktasından oyuna başlayan Işıl'ın ayakkabısının uzunluğu ise kök 450 santimetredir. Oyunu aşağıdaki görselde verildiği gibi 11. adımda ayakkabısı Bora'nın ayakkabısına ilk basan Işıl kazanmıştır. Bora ve Işıl'ın oyuna başladıkları A ve B noktaları arasındaki mesafe desimetre cinsinden bir tam sayıdır. Buna göre A ve B noktaları arasındaki mesafe desimetre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir? Arkadaşlar ilk önce A noktasından Bora başlıyor. Aldım, verdim, ben seni yendim. 5 adım atıyor. Sıra diğerine geçiyor arkadaşlar. Sonra Işıl 5 adım atıyor. Tekrar Bora'ya sıra geçiyor. 5 adım atıyor. Sıra tekrar Işıl'da 5 adım attı. Tekrar Bora'ya geçti. 5 adım daha. Şu an Bora 15 adım attı. Arkadaşlar bakın 10 adım Işıl attı. 11. adımında bakın basmış oluyor şurada. O zaman bakın şuraya kadar 10 adım atmış oldu.
Bu da şuraya kadar 15 adım atmış oldu. Şimdi aldığı mesafelere bakacağız. Ben kök 512'yi parçalıyorum arkadaşlar. 2'ye böldüğümde 256 çıkar. O da 16 olarak karekök dışına çıkacağı için bu 16 kök 2 santimetredir. 452'ye bölüyorum 225. O da karekök dışına 15 olarak çıkar. Bu da 15 kök 2'dir. Peki şimdi Bora'nın aldığı yolu hesaplayalım. 15 ile 16'yı çarpıyorum arkadaşlar. Pardon, 15 ile 16 kök 2'yi çarpıyorum. Bakın bu santimetre. Desimetre dediği için de bunu 10'a bölüyorum arkadaşlar. Artı. Şimdi de Işıl'ın aldığı yola bakalım. 10 adım attı. 10 çarpı 15 kök 2 bölü 10 diyelim buna da. Sadeleştirmelerimi yapıyorum. 5'e böldüm 2, 5'e böldüm 3, 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 8, 3 çarpı 8 24 kök 2 Bora'nın yürüdüğü mesafe. Burada da 10'lar gitti. Artı 15 kök 2 de arkadaşlarım. Toplam 39 kök 2'lik bir mesafe gitmiş oluyorlar. Bir de şurada bakın bir adımımız daha var. Tam bir adım değil ama bir adımdan da az. Peki şimdi biz aslında bunu şöyle de yorumlayabiliriz. Bu bir adım daha atsaydı şu 15 kök 2'yi desimetreye çevirdiğim zaman 1,5 kök 2 olurdu. Peki 1,5 tam atmıyor. Bir kök 2 kadar daha atmış diye düşünelim. O zaman biz 40 kök 2'nin arkadaşlar durumuna bakalım. Peki ben onu da şöyle şurada yapmak istiyorum. 40 kök 2'de 40'ı katsayı 40'ı kök içine alabileceğim gibi burada kök 2'nin yaklaşık değerinden de arkadaşlar bulabilirim. Kök 2'nin yaklaşık değeri 1,4'tür. O zaman ben 40'ı 1,4 ile çarptığım zaman arkadaşlar buradan çarpma işlemini yapıyorum. 16, 0, 4, 56 tam buluyorum arkadaşlar. Demek ki desimetre cinsinden arkadaşlar A ve B noktaları arasındaki mesafe 56 olabilir şeklinde yorumu yapabiliyoruz. Beşinci sorudayız. Aşağıda bir iş yerinde bulunan çay kahve makinesinin görseli verilmiştir. Bu makine eşit büyüklükteki bardaklara her defasında 80 ml çay ya da 60 ml kahve koymaktadır. Pazartesi günü bu makineden toplam 280 bardak çay ve kahve alınmış. Makinenin bardaklara koyduğu mililitre cinsinden çay ve kahve miktarlarının toplamları birbirine eşit olmuştur. Buna göre pazartesi günü bu makineden toplam kaç bardak çay alınmıştır arkadaşlar? Şimdi burada sorunun ana fikrini iyi yakalamak lazım arkadaşlar. Makinenin bardaklara koyduğu milimetre cinsinden çay ve kahve miktarlarının toplamları birbirine eşittir. Şimdi çay 80 mililitre 80 mililitre dolum yapıyor. Diğeri de 60-60 dolum yapıyor. O zaman eşit olacağına göre Miktarların toplamları birbirine eşit olacağına göre o zaman 80 ve 60'ın ekokuna bakıyoruz arkadaşlar. 80 ve 60'ın ekoku 240'tır arkadaşlar. Demek ki 240 mililitre olabilir diyoruz. Peki 240 mililitre olduğu zaman bu kaç bardak çaya kaç bardak kahveye denk geliyor? Hemen onu hesaplayalım. 240 bölü 80 sadeleştirdim. 3 yaptı arkadaşlar. 3 bardak çay yaptı. Devam ediyorum. 240 bölü 60. Bu da 4 bardak kahve yaptı. Demek ki 240 arkadaşlar mililitre olursa toplamda 7 bardak oluyor değil mi? 3 buradan 4 buradan toplamda 7 bardak oluyor. Peki ben toplam kaç bardak istiyorum? 280. O zaman 280 olması için ne kadar arkadaşlar toplamda çay ve kahve miktarı olur diyorum. Buradan şöyle bakın. Aşağı doğru kat ilişkisi var. 40 ile çarpacağım. Bunu da 40 ile çarpacağım arkadaşlar. 240 çarpı 40. Bunu hiç çarpmayayım arkadaşlar. Bu toplam miktar. Bunu da çayı sorduğu için 80'e bölüyorum arkadaşlar. Şöyle sadeleştirme yaptığım zaman 240 bölü 2'den aradığım cevap 120 bardak çay olmuş olur. Altıncı soruyla devam edelim arkadaşlar. Bir içecek makinesindeki tüm içeceklere farklı birer numara verilmiştir. Bu makineden istenen içecek numarası tuşlanarak alınmaktadır. Bu makineden birer içecek almak isteyen Erdem iki tane asal çarpanı olan, bu önemli arkadaşlar, iki tane asal çarpanı olan, Ayşe ise 3 tane asal çarpanı olan bir numarayı tuşlamıştır. Buna göre Erdem ve Ayşe'nin makineden aldıkları içecekler ile ilgili kaç farklı olası durum vardır? Şimdi Erdem için arkadaşlar iki tane asal çarpan olan sayılara bakmak lazım. Ayşe için de 3 tane asal çarpan olan sayılara bakmak lazım. Peki şimdi asal sayılar var, dikkat ederseniz ekranda. Asal sayıların bir tane çarpanı olduğu için arkadaşlar ne yapıyoruz? Onları eliyoruz arkadaşlar. O zaman ben asalları eliyorum. 11'i eliyorum. 13'ü eliyorum. 23'ü eliyorum. 31'i eliyorum. 41'i eliyorum. 43'ü eliyorum. 53'ü eliyorum. Bunlar gitti. Şimdi iki tane asal çarpanı olanlara bakalım. 12'yi incelediğim zaman arkadaşlar 3 ve 2 asalına sahip olur. 14 2 çarpı 7 2 tane asala sahip olur. 21 3 çarpı 7 olur.
22 11 çarpı 2 olur. 2 çarpanı var. 24 2 ve 3 çarpanına sahip olur arkadaşlar. 32 sadece 2 asal çarpanla, yani sadece bunun asal çarpanı 2 olduğu için burada bir tane asal çarpan oluyor. 2'nin 5. kuvveti olduğu için bunu da eliyoruz. 33 11 çarpı 3 2 tane alıyoruz. 34 17 çarpı 2 alıyoruz. 42 arkadaşlar, 42'yi incelediğimiz zaman 2'ye bölünüyor, 3'e bölünüyor, 7'ye de bölünüyor. 3 asal çarpanı var. Aşağıya yazıyoruz bunu. 44 2 ile 11 var arkadaşlar. Yine 2 tane asal çarpanı var. 51 17 çarpı 3 yine 2 tane. 52'ye baktığım zaman arkadaşlar 13 ile 2 var çarpanları, asal çarpanları. Bunu da alıyoruz. 54'e baktığımız zaman arkadaşlar bunun da 3 ve 2 olarak asal çarpanları var. Bunu da buraya yazıyoruz. Peki Erdem'deki durumlara bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 durum var. Diğerinde de 1 var arkadaşlar. O zaman 12'ye 42, 14'e 42, 21'e 42 şeklinde bunu devam ettirebileceğimize göre Erdem'de de 11 sayı olduğuna göre arkadaşlar aradığımız cevap C seçeneğidir. 7. soru. 10 kişilik bir arkadaş grubu bir kafeye gidiyor. Her biri aşağıdaki menüde fiyatları yazan içeceklerden birer tane sipariş ediyor. Ve siparişleri 116 TL tutuyor. 10 kişiden 4'ü meyve suyu. Şuraya 4 yazalım arkadaşlar. İkisi limonata. Biri gazoz. Diğerleri ise soda ya da ayran içmiştir. Bütün içecekleri özdeş cam bardaklarla servis yapan garson boş bardakları toplarken birini kırmıştır. Buna göre garsonun kırdığı bardak ile ayran içilmiş olması olasılığı nedir diyor. Peki şu an verilenlere ben ne kadar ücret ödedim? Buna bir bakalım arkadaşlar. Ayrandan meyve suyundan 4 tane almıştı. 4 çarpı 12 48 lira ödedi. 2 tane limonata aldı arkadaşlar. 2 çarpı 15'ten 30 lira ödendi buna da. Bir tane de gazoz var. 1 çarpı 10'dan 10 lira yapıyor. Şu anki toplam tutarıma baktığım zaman 88 lira oluyor. Peki bunlar toplam ne kadar ödemiş olacaklar? 116 lira. 116 liradan da arkadaşlar 88'i çıkarıyorum. Buradan 28 TL kalıyor arkadaşlar. Bu 28 TL ile de biz ne yapacağız? Soda ve ayran alacağız. Fiyatlarını incelediğim zaman 2 tane ayran, bir tane soda alması gerekiyor arkadaşlar. 2 ayran, 1 soda alırsam 28 lira tutar. Peki o zaman buna göre garsonun kırdığı bardak ile ayran içilmiş olma olasılığı soruluyor. Toplam sayımız arkadaşlar baktığım zaman nedir? Ayran 2 tane. Toplam durumda 10 tane arkadaşlar. Buradan olasılığıma baktığım zaman aradığım cevap 1 bölü 5 olacaktır. 8. soruyla devam edelim. Öğrenci servis ücretleri öğrencilerin evlerinin okula olan uzaklıklarına göre belirlenir. Aşağıdaki tabloda bir ilde uygulanan servis ücretleri verilmiştir. Bu ildeki okulların birinde 180 öğrenci servis ile okula gidip gelmektedir. Aşağıdaki daire grafiğinde bu öğrencilerin evlerinin okula olan uzaklıklarının dağılımı verilmiştir. Buna göre öğrencilerin ödedikleri bir aylık servis ücretlerinin toplamı kaç TL'dir? Şimdi bakıyorum arkadaşlar, toplam öğrenci sayısı 180. O zaman 360 dereceye 180 öğrenci düşüyor. Yani şöyle derece ile sayı arasında yarı yarıya bir ilişki var. O zaman 120 derecenin yarısı 60 kişi sarıya düşüyor. 90'ın yarısı 45 maviye düşüyor. Toplamda da 180'de arkadaşlar şu ikisini topladığım zaman 105 yapıyor. Beyaza da 75 kalıyor. Şimdi ücret hesaplarını yapalım. Sarı arkadaşlar 4 kilometreden az. 350 ile o zaman ne yapacağız? 60'ı çarpacağız. 350 ile 60'ı çarptığım zaman 21.000 lira elde ediyorum. Mavi 4 ile 8 kilometre arası servis ücreti 400 lira. Burada da 45 kişi var. 400 ile 45'i çarptığımda 18.000 lira elde ediyorum. 75 ile de artık arkadaşlar 450'yi çarptığımda da 33.750 elde ediyorum. Bunların hepsini topladığımızda arkadaşlar 72.750 liralık toplam ücrete ulaşmış oluyoruz. 9. soru. Bir marangoz yukarıdaki tahtaların kalınlıklarını değiştirmeden mavi tahtadan 2 kök 15 desimetre, bordo tahtadan ise 3 kök 5 desimetre uzunluğunda eş parçalar kesmiştir. Marangoz sadece kestiği bu parçaları kullanarak aşağıdaki eş kitaplıkları yapmıştır. Buna göre marangozun yapmış olduğu kitaplık sayısı en çok kaçtır? Şimdi bakıyorum arkadaşlar, bir kitaplık için ne kadar malzeme kullanılıyor? Mavi tahtaya bakıyorum arkadaşlar. 2 kök 15 burada kullandık. 2 kök 15 de burada kullandık. Toplamda 4 kök 15'lik arkadaşlar desimetrelik bir tahta kullanmış olduk. Şimdi burada arkadaşlar 120'yi 4 kök 15'e bölebiliriz. Şu şekilde bir bölme yapalım.
Burada ben ne yapıyorum? Şöyle sadeleştiriyorum. 4'e böldüm 1, 4'e böldüm 30. 30'u da kök için alıyorum. Kök 900. Kök 900'ü de kök 15'e böldüğümüzde arkadaşlar buradan aradığım cevap kök 60 oluyor arkadaşlar. Kök 60 sayısı da 7 ile 8 arasında. Yani biz burada 7 ile 8 arasında ne yapabiliyoruz? Kitaplık için mavi tahtalardan kullanabiliyoruz. Tam 8 kullanamayacağımıza göre arkadaşlar 7 tane kullanabiliriz. Diğerine bakalım. Diğerinde acaba ne kadar çıkıyor? Şu an arkadaşlar biz mavilerden 7 tane kitaplık için malzemeyi görmüş oluyoruz. Diğerine bakalım. 3 kök 5'ten 3 tane var arkadaşlar. 9 kök 5. Burada da 150'yi 9 kök 5'e bölmemiz gerekiyor. 150 bölü 9 kök 5. Burada yine bir sadeleştirme yapalım isterseniz. 3'e böleyim 3, 3'e böleyim 50. Arkadaşlar burada bakın şöyle bir şey yapalım artık. 50 bölü, şunu da içeri alalım, kök 45. Burada şöyle bir tahmin yapsak. Kök 45 arkadaşlar hangi iki sayı arasında oluyor? Kök 45 6 ile 7 arasında arkadaşlar, değil mi? 6 ile 7 arasında bir değere sahip. Peki 7'ye bölseydik arkadaşlar, 50'yi 7'ye bölseydik ne yapardı? Yaklaşık 7,2 gibi bir sayı çıkardı. O zaman demek ki biz arkadaşlar en fazla 7 olsa bile 7 tane ne yapabiliyoruz? 7 kitaplık malzeme çıkarabiliyoruz. Diğerinden de 7 kitaplık çıkarabilmiştik. Demek ki en fazla kitaplık sayımız 7 olacaktır. Son sorudayız arkadaşlar. Bu soruya bakalım. Ali kardeşinin doğum günü için aşağıdaki süslemeleri hazırlamış ve odasının duvarına asmıştır. Beşer kareden oluşan bu süslemelerin her birinde en üstteki karelerin alanları 4x kare artı 12x artı 9 santimetre kare olup yukarıdan aşağı doğru karelerin kenar uzunlukları birer santimetre azalmaktadır. Buna göre bu süslemelerde kullanılan en küçük karelerden birinin alanı soruluyor bizden arkadaşlar. Şimdi 4x kare artı 12x artı 9 ifadesi 2x artı 3'ün karesine eşit arkadaşlar. Demek ki bizim karemizin bir kenarı 2x artı 3. Bir azalacak 2x artı 2. 2x artı 1. Burası da 2x. Burası da ne olacak? 2x eksi 1. İşte bunun alanı soruluyor bana. 2x eksi 1'in de karesini alıyorum. Birincinin karesi 4x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı eksi 4x. İkincinin karesi artı 1 şeklinde biz En küçük karelerden birinin alanını bu şekilde bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle Mayıs ayına ait örnek soruların çözümlerini yaptık. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın sevgili öğrenciler.